seksenlik dede kök hücre nakliyle ikinci baharını yaşıyor. İzmir'de seksen yaşındaki kanser hastasına yapılan kök hücre nakli benzer durumdaki yaşlı hastalara da umut oldu.
Şimdi ben o kadar şanslı bir kişiyim ki. Kökten çözüm dediler. Bundan daha sevinçli bir haber olur muydu?
İzmir'de seksen yaşındaki Erkan Barbüken'e dört yıl önce lenf bezi kanseri tanısı konuldu.
Koltuk altında bezeyi teşhis etti hocam. Orada Hodgkin e, lenfoma diye tanı geldi. O, o dedi, bunu kurtarırız dedi.
sekiz kür kemoterapi uygulandı. Hasta yapılan kontrollerde hep iyi çıktı.
Fizik mühendisi olacak.
Ancak hastalık geçen yıl nüksetti.
Torunlarım da var. Üç tane.
Doktorlar tekrar yüksek doz kemoterapi uygulayabilmek için kök hücre nakline karar verdi. Kök hücre toplamanın güçlüğü ve yüksek ölüm riski sebebiyle en fazla altmış beş yetmiş yaşındaki hastalara yapılabilen nakil seksenlik dedeye başarıyla gerçekleştirildi.
dört seansta kök hücresini topladık. Yaklaşık on yedisinde kemoterapisine başladık. Yüksek doz kemoterapi. yirmi üçünde de topladığımız, dondurduğumuz kök hücreyi hastaya verdik.
Çok sağlıklı, neşeli hissediyorum. Kurtuldum diyorum tabii. Bu psikoloji çok önemli. Artık.